Merhabalar. Bugünkü videom yüce kalpli, yardımsever insanlar için. Yardımsever olalım diyoruz, insanlara yardım etmeyi seviyoruz, empati kuran insanlarız ama sonunda belki de bilmeden, istemeden kullanılıyoruz, enerjimizi bazı kan emici insanlara harcamış oluyoruz. Neden kan emici diyorsun derseniz, çünkü bazı insanlar kurban taklidi yapan kurtlardır. Bu insanların gerçekte yardıma ihtiyacı yoktur. Sürekli ömür boyu ağlarlar, sızlanırlar. İşte benim oram ağrıyor, buram ağrıyor, hiç yardım edenim yok, ekonomim çok kötü, açız, işim kötü, patronlara çok kötü, iş arkadaşları, iş ortamı desen hepten kötü, bana yardım et diye sürekli el açar bu insanlar. Bu normal midir? Değildir. Bir insanın sürekli yardım istemesi normal değildir. Bu onların yaşam biçimidir. Bu insanları ayağa kaldıramazsınız ya da ayağa kaldırdığınızı sanırsınız ama halbuki o insanlar sürekli sırtını yaslayacak başka insanları arayan e, çakallardır diyeyim. Böyle zeki insanlardır ama zekalarını bu yönde hinliğe kullanan insanlardır. Bunun farkına varmamız gerekiyor ki gerçek ihtiyacı olanlara yardım edebilelim. Gerçekten ihtiyacı olanla gerçekten ihtiyacı olmayan ve sırtını iyiliksever insanlara dayamış olan bu kişileri ayırt edebilelim. Bu insanlar e, nasıl yardım isteyeceklerini belki de tam bilemediklerinden, gerçek yardımın ne zaman olduğunu, ne, ne zaman e, yapılması gerektiğini bilmediklerinden dediğim gibi sürekli güçlü bir biçimde yardım isterler. İkinci Dünya Savaşı'nda hemşirelere şu kural konulmuş. Yüksek sesle sizden yardım isteyen hastalara yardım etmeyin. Onların yaşam enerjisi çok yüksektir. Siz hiç sesi çıkmayan insanlara, hastalara yardım edeceksiniz denmiş hemşirelere ve doktorlara İkinci Dünya Savaşı sırasında. Görüyorsunuz, e, bakın bu insanların çok enerjisi yüksek e, bir şekilde sürekli yardım isteyen insanların e, amaçları yardımı kendilerine çekmek, enerji, bizim enerjimizi tüketmek, kullanmaktır. Bakın şu örneği verebilirim size. Zürafalar doğada çocukları mesela diyelim ki sakatlandı. Dört defa beş defa ayağa kaldırmaya kalka çalışırlar. Ama baktılar ki çocuk kalkamıyor, yürüyemiyor, bırakırlar. Çünkü eğer ki orada başında dururlarsa sürekli aslanlar gelip ana zürafayı da yiyeceklerdir. O yüzden çocuğunu bile bırakır giderler. Bu en basit bakın içgüdü. Yani en basit bizim de temelde yapmamız gereken şey bu mu?
Sürekli yardım isteyen kişi bizi aşağı çeker mi? Çekebilir. Buna başka bir örnek vereceğim. Yüzme okuluna başlamıştım. Daha ilkokul çağlarımdaydım. Dediler ki eğer ki bir arkadaşınız boğuluyor gibi ise bizden yardım isteyin. Ancak biz yardım edebiliriz. Profesyonel e, yüzmeci e, kişiler yardım edebilir dediler. Biz de bir arkadaşımız eğer böyle paniklerse suda boğulursa biliyorduk ki e, profesyonel yardım alacağız, bağıracağız ve hocalar gelip işte aletleriyle, imkanlarıyla ya da kendileri kurtaracaklar bu arkadaşı. Biz de sürekli yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım elini uzatırsak denizde bu yardım edeni ya da havuzda nasıl böyle e, boğulan kişi aşağıya çekip ölümüne bile neden olabiliyorsa, bakın o yüzden yardım etmeyin diyorlardı. Çünkü bu çırpınan kişi yardıma gelen kişiyi hemen altına alıyor, üstüne basıp çıkıyor ve kendisi ölmemeye çalışırken kurtarmaya çalışan kişiler ölüyor. İşte biz de sürekli yardım etmeye çalışırken e, belki de bu yardım edeceğimiz kişilerin durumu bizden iyi, farkında değiliz. Sadece o kişi e, yardım istiyor diye gidip yardım ediyoruz. E, bizim enerjimizi tüketip ölümümüze neden olabilirler. E, nasıl enerjimizi tüketirler? Yine böyle çok doğadan örnekler veriyorum. Bugünkü programım böyle biraz National Geographic tadında olacak ama olsun. E, benim hoşuma gitti en azından bu tarz bir e, hikayeleme. Şimdi e, sarmaşıkları biliyoruz. Doğada, ormanda, yerlerdeyken bunlar e, ezilirler sürekli. Çamur, batak içindelerdir. Bir türlü çiçek açamazlar. Bir ağaç gövdesine tutundular mı da başlarlar o ağaca tırmanmaya. Tırmanınca da çok mutlu olurlar. Çiçekler açarlar, kuşlar gelir. E, sarmaşık artık mutludur. Ağaç içinde bir sorun yoktur. Ama o e, sarmaşık ağacın bütün gövdesini sardıktan sonra en son tepede kalan yeşil yapraklarını da örter ve ağacın güneş almasını engellerse, ki bunu yapar, hiç düşünmez. Ağaç sarmaşığın umrunda değildir. Önemli olan onun hayatta kalması, çiçek açmasıdır. Ağaç ölür. Öyle gövde gibi, sap gibi kalır ayakta. Ama sarmaşık yine de bırakmaz. Yine de bırakmaz o gövdeyi. O, onu kullanmaya devam eder. Düşünün, bu kadar kötü insanlar olabilir. Yani sizin kaynaklarınızı, enerjinizi sonuna kadar sömürür ve sonunda sizin üzerinizde de yaşamaya devam eder. Yani ölünüzden bile faydalanır. Bunlar toplum içerisindeki etobur kişilerdir. Biz kendimizi otobur olarak değerlendirirsek, mesela kendi otumuzla, önümüzdekiyle mutlu insanlarsak, kendi hayatımızla, kendi imkanlarımızla, bu insanlar bizi avlarlar. O yüzden kurban koyunu postu içerisine girerler. Ee, Yine başka bir şey söylemek isterim bu konuya ilişkin. Mesela ben böyle birisine yardım ettim, yaşlı bir teyzeye. O teyze dedi ki yarın da dedi alışverişe yardım edebilir misin? Geleyim dedim teyzeciğim, sabah erkenden geleyim, hani bitireyim de gideyim istiyorum, hafta sonumu değerlendireyim. Ama diyor işte öyle sabahtan çok erken de gelme, o kadar erken de biz kahvaltı ediyoruz dedi. Yani e, bakın aslında ihtiyacı olan bir insan gibi görünüyor. Ama bakarsan bir de beni manipüle ediyor. İstediği gibi kullanıyor. Ee, yine doğadan bir örnek. Çok doğadan örnekler <laughs> hazırladım. Nedense tuhaf, e, çok mu YouTube'da bu tarz <laughs> videolar izliyorum? Evet. E, Anakonda. E, avını seçerken neye dikkat ediyor sizce arkadaşlar? Anakonda büyük bir boğa yılanı. Dünyadaki en e, güçlü boğa yılanı. Nehirde hangi avları seçiyor mesela? Yiyebileceği avları seçiyor. Biz de e, yenilebilecek insanlar gibi görünüyor olabiliriz. Anakonda yetişkin erkeklere hiçbir zaman saldırmıyor. Biliyor ki yetişkin erkek av değildir, kolay av değildir ve avlanamaz. O yüzden yetişkin erkeklere anakonda hiçbir zaman saldırmadığı için erkekler de anakondaları öldürmüyor. E, kimlere saldırıyor? Anakonda çocuklara ve zayıf kadınlara saldırıyor. E, biz de güçsüz görünmemeliyiz. Güçlü olmalıyız e, ve düşünmeliyiz. Gerçekten yardıma ihtiyacı kimin var, kimin yok? E, bunun ayrımına varabilmeliyiz. Varamıyorsak da profesyonel yardıma başvurmalıyız. Profesyonel yardım nedir? Yüzme örneği vermiştim ya. Hani hocalarımızı çağıracağız. Kimi çağıracağız? Devleti. Diyeceğiz ki git iş ve işçi bulma kurumuna iş iste arkadaşım. Hani e, devlet yardım etsin, iş bulmana yardım etsin ya da tamam devlet yardım edemiyor. İşte bu internette e, işçi bulma siteleri var. Onları kullan diyebiliriz. Git oralara başvur, kendi emeğinle iş sahibi ol. İş bulamıyorum diye sürekli ömür boyu sızlanan, işte işinin kötü olduğundan bahseden insanlar vardır. Kendileri ayağa kalkmayı bilsinler. Dediğim gibi zürafa bile çocuğuna üç dört kez yardımcı oluyor. Biz kimsenin anası babası değiliz. Ee, ya da e, kimin ihtiyacı var, kimin ihtiyacı yok yine devlet çok iyi bilir. Çünkü herkesin maaşlarını görüyor, ödemelerini görüyor, kira geliri alıyorlar mı, almıyorlar mı bunu görüyor. Ee, ve dolayısıyla kaymakamlığa gidip müracaat edebilirler. Emin olun bu yardım isteyen kişilerin e, gidip e, kaymakamlıktan, devletin e, güçlü organlarından yardım isteme gücü vardır. E, zaten hiç sesi çıkmaz e, çok ihtiyaç sahiplerinin ve sürekli de ihtiyaç sahibiyim de demezler ya da bunu belli etmezler.
O hemşirelerin, İkinci Dünya Savaşı hemşirelerinin nasıl sessiz olana yardım etti, etti, ediyorsa biz de sesi çıkmayanın durumunun kötü olduğunu anlayabilmeliyiz. Ya da on yıldır hiçbir zaman yardıma ihtiyacı olmamış bir kişi yardım istiyorsa bu kişi gerçekten yardım istiyordur. Hepimizin hayatta birkaç defa yardım isteme durumumuz olabilir ama sürekli kimseye sırtımızı yaslamayacağız, değil mi? Bu bağlamda e, eli ayağı tutan insanların e, çoğunlukla çalışabileceğini düşünüyorum ve sürekli yardımla geçinen insanlara da e, ben en azından yardım etme yanlısı değilim. Bu konuda da hani kendi enerjimizin sömürülmemesi ve kendimiz ayakta durabilmemiz adına bu videoyu sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettim. Başka eklemek istediğim bir konu da var mı diye baktım notlarıma arkadaşlar. Göremiyorum. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Hayatta siz bu tarz insanlarla karşılaştınız mı ya da sizin çözüm yollarınız nelerdir? Yardım isteyen kimler var etrafımızda? Yardım isteyemeyen kimler var etrafımızda? Belki de e, çocuk esirgeme kurumundaki çocuklar var. Belki de e, yaşlıların e, bulunduğu huzur evleri var. Devletin huzur evleri e, terk edilmiş, çocuklarının ilgilenmediği bazı yaşlılarımız var. Belki bunlarla gidip ilgilenebiliriz. Ya da sesi çıkmayan, e, gerçekten fakir olduğunu ya da yardıma muhtaç olduğunu hissettiğimiz insanlar varsa etrafta gidelim bunlara yardım edelim. Bu insanlara yardım edelim ama bizi kullanmaya çalışanlara dediğim gibi farkında olalım. İliğimiz, kemiğimiz sömürülmesin. Sevgiler dilerim. E, mutlu günler. Görüşmek üzere.